Merhaba canlarım, güzel bir falda daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle, mutlulukla buluşalım fallarda diyorum ve falıma başlıyorum. Ada adlı izleyicim için bakıyorum. Evet canım benim, kahvende iki tane kuş çıkmış, çok güzel, kafa kafaya vermişler. İki tane ayrı ve özel ve güzel bir haberim var. Burada bir asker var, bir kupayı tutuyor burada. Bir düşmanlarını mağlup ediyorsun ve zafer elde ediyorsun sen ve bir konuda haklı olduğun ortaya çıkıyor. Göz önüne geliyorsun ve senden özür dileyecek birilerini görüyorum. Zafer ve başarı senin. Uzakta olduğun biri varsa da o kişiyle kavuşma çok yakın diyorum. Buluşma çok yakın ve ticari hayatta ve ev hayatında olsun güzel bir bolluk, bereket geliyor. A harfine doğru da bir yolun gözüküyor diyorum. Ve bir kule çıkmış. Çok güzel, çok büyük bir başarı gösteriyorsun. Kulenin üstünde de küre var, böyle bir aydınlık günlere, aydınlık zamanlara geçiyorsun ve ettiğin dualar kabul bulacak. Her ne muradın varsa da hasıl olacak diyorum. İrili ufaklı haberlerin ve düğünler olacak. Düğünlere gideceksin, kutlamaların var. Böyle görüyorum gerçekten de. Ve maddi açıdan çok güzel bir haberim var. İlişki açısından kötü zamanlardasın. Bir ilişkiyi bitirmiş, sayfayı kapatmış görünüyorsun sen adacığım. Ve burada da maddi açıdan güzel bir haber, maddi açıdan güzel günler var gerçekten de. Ve sevgi açısından da Haziran'ın ikinci haftasında güzel bir aşk var sana. Belki kapattım dediğin ya o sayfayı açacaksın ya da yeni ve güzel bir ilişki olacak diyorum. Gerçekten de kıymetin anlaşılacak. Kartların o kadar güzel çıktı ki. Burada tılsım sekizlisi var. Ve para, çaba, zaman, para ve çaba gerektiren işlerde emeğinin karşılığını ve zamanının da geldiğini ve bunların karşılığını zaman içerisinde çok büyük bir şekilde alacağını gösteriyor gerçekten de. Değnek şövalyesi var, kupa şövalyesi var ve asılan adam var gerçekten de. Değnek şövalyesi var. Maddi açıdan bir ilerleme, güzel günler, büyük bir fırsat kapında diye görüyorum. Ve kupa şövalyesi var. Duygusal açıdan da güzel günler kapında ve beklentilerin karşılanacak diye görüyorum burada. Asılan adam var burada. Eğlenceli günlere, neşeli günlere giriyorsun ve her şeyi bir kenara bırakıp gamsız, düşüncesiz, tasasız günler geçireceksin. Bazı şeyleri boş vereceksin ve hayata dört elle sarılıp mutlu günler içerisinde ve lüksler içerisinde geçecek hayatın ve güzel günler göreceksin. Burada hava kralı geldi. Parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik bir insan var karşında. Aklındakileri güvenli ifade et, profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengeleme gözüküyor burada.
Toprak yedilisi var. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama ve gereksiz endişelerim var ve bunlardan kurtulman gerekiyor. Ve burada da toprak ası çıktı. Bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar ve çok güzel ve büyük bir aşk görünüyor sana ve gerçek aşkı, ruh eşini bulacağın gözüküyor. Ve bunun üstüne bir kart daha çekelim. Evet, toprak altılısı geldi. Dediğim gibi para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi ya da borçları almak ya da borçları ödemek diyor. Para ve zaman hediyeleri geliyor. Kariyer yüksekliğinden sonra borcun varsa onları ödüyorsun. Bolluk, berekete ve duygusal açıdan da her beklentin karşılanıyor ve güzel mutlu günlere adım atıyorsun. Neşeli günlere, eğlenceli günlere, bir parti olur, doğum günleri veyahut da düğün dernek olur. Güzel günler var. Benden sana mutluluk dilemek kalıyor. Şansın bahtın açık, aydınlık yolların olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, şen kalın, hoşça kalın diyorum. Mutluluklar diliyorum.